Merhaba arkadaşlar. Bugün CW Enerji, NATEN ve ESEN hisselerini analiz edeceğiz. Ondan önce endeksin genel durumuna bakalım. Analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listeme alır analiz ederim. Sıfırdan borsa eğitim seti için DM üzerinden bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Detayları aktarırım. Şimdi endekste bizim ilk etapta takip ettiğimiz EMA 9 destek seviyesi vardı. Bu yaklaşık 10.000 seviyelerindeydi. 10.000 seviyesi kırılırsa kısa vadelilerin stoplaması gerektiğini söylemiştik önceki analiz videolarımızda. Profilimizde duruyor. 10.000 kırıldı. Kısa vadeli pozisyonlar stop oldu. Çünkü düşüş EMA 21'e kadar devam etti. Hatta EMA 21 de kırıldı. Şimdi en yakın desteğimiz EMA 50 ve 100'ün bir arada bulunduğu 9610 seviyeleri arkadaşlar. 9610 seviyeleri güçlü bir destek olarak çalışacaktır. Buradan tepki gelme ihtimali yüksek. Ancak burayı da kırdığını varsayarsak son nokta arkadaşlar EMA 200 desteği. O da yaklaşık 9420 seviyelerinde bulunuyor. Endeksteki bu kısa vadeli düzeltme hareketleri son derece normaldir. Trendde bir bozulma yok. EMA 200'ün, EMA 100'ün, EMA 50'nin üzerindeyiz. Alçalan takoz şurada kırıldıktan sonra 9300 seviyelerinden itibaren yükselen bir grafik vardı. Bu yükselen grafiğin teknik düzeltmesi gerçekleşiyor. Panik yapacak bir durum yok şu an için. EMA 200 üzerinde kaldığımız sürece, 9420 üzerinde kaldığımız sürece bu tarz düzeltmelerden sonra yükselişler çok daha güçlü bir şekilde gelecektir. Şimdi CW Enerji'nin durumuna bakalım. Bedelsiz bölündükten sonra arkadaşlar bu grafik ufak çaplı yükseldi ve tekrardan alçalan trende takıldı gördüğünüz gibi. Hem alçalan trend hem de EMA 200 direncine yaklaşık 26.70 seviyelerinde takıldıktan sonra buradan yine teknik satış yedi. CW Enerji'nin zaten inebileceği dip seviye 18.95 seviyelerindeki yatay destektir. 18.95'in altını ben açıkçası beklemiyorum. Ne zaman yükseliş gelir? Şuradaki alçalan trendimiz kırılıp 24-25 TL üzerine attığı takdirde arkadaşlar CW Enerji için bakın dibe kadar gelirse zaten bu 18.90-19 TL seviyeleri toplamak için ciddi fırsat verecek. Buradaki alçalan trend kırıldıktan sonra zikzak yapa yapa bu hisse 45, 50, 55 hatta yeni bir rally başladığı takdirde 80-90 seviyelerine doğru yol alacak. Bunu hepimiz izleyip göreceğiz. Bu seviyeler toplamak için bence teknik diptir, fırsattır. Orta vadeli için tabii kısa vadede gördüğünüz gibi teknik düzeltme devam ediyor. Son mum kötü. Kısa vadede düşüşler devam edebilir. Ancak dediğim gibi alçalan trend kırılır. 25 TL, 24-25 TL üzerine tırmandığı vakit hareketini başlatacaktır. Şimdi Naten'e bakalım. Naten bugün gayet güzel bir mumla kapattı. Artı 8 60'lık bir mumla kapattı. Şimdi Naten grafiğinin geçmişine baktığımızda şu yaklaşık Kasım 2023 dönemindeki tarihindeki ikili tepeden sonra hisse sert bir şekilde çekilip EMA 200'ün altına inip tekrardan EMA 200'ün üzerine çıktı. Eğitimlerde de bahsettiğimiz gibi ortalamalar mumları çeker, mıknatıs gibidir. Ortalamaların EMA 200'ün altına kırıldığı her vakitte tekrardan sert bir şekilde üzerine çıktığını görüyoruz. Bakın. Ocak 2024'te EMA 200 dediğimiz şu lacivert ortalama arkadaşlar. Nisan 2024'te kırmış, 45 TL inmiş, EMA 200'ün altına gelmiş. Anlayacağız ki yükseliş başlayacak yakın zamanda ve 45'ten sert bir şekilde 65'lere tırmanmış. Daha sonrasında Haziran 2024'te kırmış, 41'e inmiş. Sonra sert bir tepkiyle 52'ye çıkmış. Aynı şekilde şu anda baktığımızda en yakın zamanda 40, 49 TL'lere inmiş ve şu an 54 TL'ye kadar tırmanmış ve son mum da gayet güçlü. Tüm ortalamaları kırmış. Gayet güçlü bir alım mumu mevcut. Naten 51 TL üzerinde, 51.50 üzerinde kaldığı sürece, EMA 200 üzerinde kaldığı sürece bir problem yok. Ancak Naten'deki rally'nin başlayabilmesi için, yani bizim burada sert bir şekilde rally görebilmemiz için ilk etapta CW Enerji'de olduğu gibi şu alçalan trendi görüyorsunuz. Bu alçalan trendin kırılması lazım. Yakın döneme baktığımızda alçalan trend direnci yaklaşık 62 TL diyebiliriz. 62 TL seviyelerinde bulunuyor. Yani 62 TL'nin üzerine sert bir şekilde kırması lazım. Nasıl senaryo olur? Bu şekilde tırmanır. 62'de belki takılır, tekrardan satış yiyebilir. İkinci çanakta kırar. Yani bunu bilemeyiz. Belki ilk seferde kırar. Bunu takip etmek lazım. Ancak biz alarmımızı kuralım. Bu kırılım gelince WhatsApp grubundan zaten anında bilgi veririm arkadaşlar. Bu alçalan trend kırılımı önemlidir. Bu tarz fırsatları kaçırmamak adına mutlaka alarm kurun, takip edin, trendleri çizin. Öyle ezbere takip etmeyin arkadaşlar. Fırsatlar kaçınca bu sefer üzülüyoruz. <clears throat> Şimdi Esen'e baktığımızda Esen'de alçalan trend kırılımının geldiğini görüyoruz. Alçalan trend kırılımı yaklaşık 21.30 seviyelerinde gelmiş. Sonrasında 23.75'lere kadar tırmanıp EMA 21'e kadar bir backtest yapmış. Bakın EMA 21 kırmızı ortalamadır. Buraya kadar backtest yapıp bir çekiç mumu ile tekrardan pozitife geçmiş. Artı 4.50 ile günü kapatmış. Ancak Esen'in hareketine devam edebilmesi için 23.70 seviyesindeki şu tepe direncini mutlaka kırması lazım. Bu kırılımı görmeliyiz. Yani 23.70'i kırarsa Esen büyük ihtimalle yoluna devam edecektir. Haftalıktaki grafiğine baktığımızda haftalıkta da son derece güzel duruyor.
Tekniğini gayet beğendim. Orta vadede arkadaşlar Esen kazandıracak bir hisse diye düşünüyorum. Gayet beğendim yani. Haftalıkta özellikle çok güzel gözüküyor. Ufak çaplı düzeltmeler olabilir. Backtestler olabilir. Hatta 20 TL 20.60 seviyelerine kadar geri çekilmesi bile normaldir. Paniklememek gerekir orta vadede. Tabii kısa vade için tedbir almak gerekiyor arkadaşlar. Kısa vadecilerin 4 saatlik periyotta takip etmesi lazım. 4 saatlik periyotta iz süren stop EMA 9, yani 22.50 kırılırsa stoplamak gerekir normalde. EMA 21 EMA 9'a yakın olduğu için isteyenler 22.30 EMA 21 seviyesini bekleyebilir, takip edebilirler. Bu tamamen sizin stratejinizle alakalı, risk toleransınızla alakalıdır. Analiz etmemi istediğiniz başka hisseler varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.